Yasir ve Salim, LGS'ye girecek öğrencilere bir mesajınız var mı?
Yani ben LGS'ye bir hafta kala çalışmayı bırakmıştım. Böyle çok kasmasınlar kendilerini. LGS'de illa çok iyi yapacaklar diye bir şey yok. Hayatın sonunda değil. Rahat olsunlar.
Salim.
Ben de son bir ay çalışmaya bırakmıştım.
<laughs>
Stres yapmadıkları sürece her şekilde kazanırlar bence.
Oo diyorsunuz. Gençler, LGS'ye gireceklere bir mesajınız var mı?
Var tabii. Öncelikle kendinize güvenin. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Emin olun o zor soruları takır takır çözeceksiniz. Ve önemli olan o sınav. O çalıştıklarınızın karşılığını o sınavda alacaksınız. Ben bunu biliyorum. Kendinize güvenin, başaracaksınız.
LGS sadece bir dönüm noktası. Hayatınıza o kadar çok büyük yer vermeyin ve psikolojinizi bozmayın. Bu sadece gelip geçecek bir şey. Emin olun o kadar büyük bir mesele değil.
Arkadaşlar endişeye mal yok endişeye.
Gençler, LGS'ye gireceklere bir mesajınız var mı?
Biz Meram Fen'in bu seneki 9. sınıflarıyız.
Sizi de Meram Fen'e bekleriz. Yapabileceğiniz konusunda size güvenimiz tam.
Hepinize başarılar diliyoruz.
Bravo.
Ve kazanın.
Bravo. Gençler, LGS öğrencilerine bir mesajınız var mı?
Sınavı sakın gözünüzde büyütmeyin. Sanki normal bir deneme gibi girin, çıkın ve rahatınıza bakın.
Oo, sen?
Bu saatten sonra sınavdaki başarınızı arttırmanın en iyi yolu sınava rahat bir şekilde girmek arkadaşlar. Hani hayatın kendisi bir sınav zaten. Bu çok da gözünüzde büyüteceğiniz, abartacağınız bir şey değil. Rahat olun. Sınava daha yüksek bir zihinsel performansla girebilirsiniz bu şekilde.
Gençler, LGS'ye gireceklere bir mesajınız var mı?
Arkadaşlar stres yapmayın. Aklınıza koyduğunuz her şeyi başarırsınız. Azim, çalışma, mutluluk.
Oo helal.
Bu sınavda stres yapmaya hiç gerek yok. Ben girdim, yaptığım stresin gereksiz olduğunu gördüm. Hayatın asla sonu değil. Bu yolda devam edin.
Bravo. Sena, senin LGS'ye gireceklere bir mesajınız var mı?
Evet, hepinize merhaba gençler. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu videoda konuşmak LGS'ye girmekten çok daha zor. O yüzden LGS gözünüzde hiç büyütmeyin. Sınava girin, 2 dakika heyecanlanın, sonra heyecanınızı bitirin ve yolunuza devam edin. Sosyal fen artık ne varsa çözün. Ondan sonra bu okula gelin, gelince de senin ablanızı bulun. Hepinize
Ben LGS esnasında ne yapacağınızı bilmiyorum. Senin orayı söyledi ama LGS'den önceki zamanda son 3 gününüz kalmış. Artık çalışacağınız çok bir şey yok. Kendi artık zihninizi kontrol etmeye deneyebilirsiniz. Kendiniz nefes egzersiz yapın ve hiçbir zaman yapamayacağınızı düşünmeyin. Her zaman yapacağınızı dile getirin. Çünkü beyin böyle çalışıyor. Yapacağınızı unutmayın.
LGS'ye gireceklere mesajınız var mı?
Ben de LGS'yi çok büyütüyordum gözümde ama LGS'ye girdikten sonra hayatımda hiçbir değişiklik olmadığını fark ettim. Bunu da göz önünde bulundurmanızı istiyorum.
Arkadaşlar kasılacak, stres yapacak hiçbir şey yok. Lütfen takmayın, üstesinden geleceğinizi düşünüyorum. Meram Fen Lisesi olarak sizleri okulumuzda görmekten gurur duyarız.
Bravo. Hocam, LGS'ye gireceklere bir mesajınız var mı?
Evet, merhaba gençler.
2024 LGS sınavına gireceğiniz için sizleri şimdiden kutluyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Gelecek yıl Meram Fen Lisesi'ne sizleri bekliyoruz. Hepinize tek tek başarılar diliyorum. Öpüyorum. Saygılar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım arkadaşlarımın selamlarını almışsınızdır ve seneye gelecek olan 9. sınıflarımıza da bir selam söyleyelim dedik böylece. Gireceğiniz, pazar günü gireceğiniz LGS sınavında hepinize başarılar diliyorum ve umarım sene boyu hak ettiğiniz çalışmanın karşılığını alırsınız arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu çok önemli bence. Umarım istediğiniz liselere gidersiniz. Tabi daha ben rehberlik videoları çekmeye devam edeceğim. Lise tercih döneminde de işte puanların açıklandığı dönemde de videolar çekmeye devam edeceğim. O zaman da konuşuruz zaten. Ama ben gene de söyleyeyim. Umarım istediğiniz o gönlünüzdeki liseleri kazanırsınız. Umarım istediğiniz netleri, umarım istediğiniz puanları alırsınız arkadaşlar. Sene boyu sizinle beraber çalıştık ve pazar günü artık emeklerimizin karşılığını alma vakti geldi. Hadi sizleri göreyim arkadaşlar. Haydi!